Merhaba sevgili izleyiciler. Burası Cinsel Yaşama Dair Her Şey kanalı. Ve bildiğiniz gibi biz burada çoğu zaman fısıltıyla konuşulan, ertelendiğinde ise hem bedenimizi hem de ruhumuzu sessizce yaralayan konulara ışık tutuyoruz. Çünkü çok iyi biliyoruz ki özellikle cinsel istek, arzu, mahremiyet, utanç, performans kaygısı ve bedenle kurduğumuz ilişki söz konusu olduğunda insanların kendini ifade etmesi hiç de kolay değil. Araştırmalar, çiftlerin büyük bir bölümünün cinsellik hakkında dürüstçe konuşamadığını, hatta çoğunun kendi isteklerini bile kendine itiraf etmekte zorlandığını gösteriyor. İşte bu sessizlik zamanla yatak odasında değil, ilişkide görünmez duvarları örüyor. Temas azalıyor, yanlış anlamalar çoğalıyor ve insanlar birbirine dokunmadan yalnızlaşıyor. Ama biz bu kanalda o sessizliği kırmak için varız. Cinselliği ayıplara, mitlere, korkulara teslim etmek yerine merakla, bilimle, gerçek hikayelerle ve insana saygıyla konuşmak için. Önümüzdeki videolarda da tıpkı şimdi olduğu gibi cinsel yaşamın duygusal, bedensel, kültürel ve psikolojik boyutlarını hem kanıta dayalı bilgilerle hem de yaşama dokunan örneklerle sizlere aktaracağız. Ve küçük bir hatırlatmam. Bu sadece izlenecek bir içerik değil. Dinlenecek, hissedilecek, üzerine düşünülecek bir sohbet. Yani çayınızı alın, yemek yapmaya devam edin ya da işe giderken kulaklığınızı takın. Burada güvendesiniz. Bugün sizlere deneyimli bir seks koçunun sesi olacağım. Çoğu kişinin adını bile koyamadığı ama milyonlarca insanın sessizce yaşadığı bir konuyu samimiyetle ele alıyoruz. Cinsel çekingenlik. Arzunun neden kaybolduğunu, utancın nasıl yerleştiğini, sessizliğin ilişkiye neler yaptığını ve en önemlisi bunun nasıl değişebileceğini konuşacağız. Belki siz yaşıyorsunuz, belki partneriniz, belki de bir arkadaşınız. Ama şunu bilin, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Ve bugün birlikte o görünmez duvarlarda ilk çatlağı açıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Cinsel Yaşama Dair Her Şey kanalına hoş geldiniz.
Bazen insanlar bana bu mesleğe nasıl başladın diye soruyor. Ve ben de gülümseyerek hayatımın ne kadar erken dönemine uzandığını düşünüyorum. Çünkü çocukluğumdan beri insanlar dönüp dolaşıp bana içlerini açardı. Aşklarını, hayal kırıklıklarını, utandıkları arzuları, seksle ilgili merak ettikleri ama kimseye soramadıkları soruları. Lisedeyken bile arkadaşlarım beni hep ilişkilere, tutkuya ve bedenlerine dair danışılacak kişi olarak görürdü.
O zamanlar bunun ileride mesleğim olacağını bilmiyordum ama bugün baktığımda yolumun o günlerden döşendiğini görüyorum. Yargılamadan dinleme, insanın kırılganlığını anlamaya çalışma, duygulara alan açma, hepsi içimde hep vardı. Zaman geçti, büyüdüm, ilişkilere karıştım, tutkular yaşadım, hayal kırıklıkları gördüm, bazen kendi bedenimden koptuğumu hissettim, bazen yeniden bağ kurmayı öğrendim. Bu yolculuk sadece akademik değildi, çok kişisel, çok insaniydi. Sonra eğitimle, merakla, araştırmayla, klinik gözlemle birleşti ve beni bugün olduğum yere getirdi. Profesyonel bir seks koçu olmaya. Şu an İstanbul'da bireysel ve çiftlerle çalışıyorum. Ama Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından danışanlarım var. Online görüşme sayesinde Kars'tan, İzmir'den, Antalya'dan, Diyarbakır'dan, Berlin'den insanlarla buluşuyoruz. Ve şaşırtıcı olan şu, coğrafya değişse de insanların cinsellikle ilgili zorlandığı alanlar birbirine çok benziyor. Hepimiz aynı duygulardan geçiyoruz. Arzu, korku, utanç, merak, beklenti, kırılganlık, hepsi içimde hep vardı. İşimin en yoğun kısmı cinsel çekingenlik yaşayan insanlarla çalışmak. Yani cinselliği arzu etmeyen, sevişmeyin ertesi güne atan, seks fikriyle huzursuz olan, erotik hayal kurmakta zorlanan ama bunun nedenini tam olarak bilmeyen kişilerle. Bazıları buna cinsel ketlenme diyor, bazıları libido düşüklüğü diyor, bazıları ise içimden gelmiyor. Ben ise bunu şöyle tanımlarım. Zihinle beden arasındaki bağın zayıflaması. Bazı insanlar hayatlarının hiçbir döneminde sekse ilgi duymamıştır. Bu birincil çekingenliktir. Bazıları ise bir zamanlar tutkulu, meraklı, heyecanlıyken zamanla geri çekilmiştir. Bu ikincil çekingenliktir. İkisi arasında büyük fark vardır ve çözüm yolları da bu farkı gözeterek belirlenmelidir. Bu dönüşümün nedenleri çok çeşitli olabilir. Partner ilişkisi, iletişim eksikliği, çocukluk inançları, dini, kültürel baskılar, hormonal değişimler, doğum sonrası süreçler, travmalar, performans kaygısı, beden algısı, yorgunluk, depresyon, kaygı bozuklukları, uzun süreli rutine sıkışma. Hatta bazen sadece hayatın temposu. İstanbul trafiği bile libidoyu düşürebilir, abartmıyorum. Seanslara gelen çiftlerde en sık duyduğum cümlelerden biri şudur. Birbirimizi seviyoruz, iyi anlaşan bir çiftiz ama seks yok. Bu çok yaygın. Çünkü insanlar seksin sadece aşk olduğunda kendiliğinden ortaya çıkacağını sanıyor. Hayır, seks kendiliğinden değil, bilinçli yatırımla sürer.
Bir ilişkinin başında yoğun olan arzu, zamanla güvene bırakır. Çok güzel bir şeydir bu. Ama güven erotizmi otomatik olarak canlı tutmaz. Çünkü erotizm bilinmezlik, merak, oyun, duyusal keşif ister. Bence cinsel çekingenliğin en büyük kaynağı kültürel miras. Türkiye'de birçok insan çocukluğunu şu cümlelerle geçirir. Kız kısmı utanır. Erkek dediğin ister, kadın dediğin bekler. Seks ayıp, vücudunu sakla, bu konular evlenince konuşulur. Ama <laughs> evlenince kimse konuşmayı öğretmez. Kimse arzu nasıl ifade edilir, fantazi nasıl paylaşılır, hayır demek nasıl mümkün olur, haz nasıl keşfedilir anlatmaz. İnsanlar da sanki düğün hediyesiyle birlikte cinsel özgüven verilecekmiş gibi beklerler. Oysa zihindeki yasak evlilik cüzdanıyla kalkmaz. Kadınlar üzerindeki baskı yükü daha ağırdır. Seanslarda sık sık istekli görünmek istemiyorum, yanlış anlaşılırım veya kendi bedenimi keşfetmek günah gibi geliyor diyen kadınlarla karşılaşıyorum. Ve o kadar içten, o kadar kırılgan söylüyorlar ki. Benim işim önce onlara şu gerçeği hatırlatmak. Zevk almak insan doğasının en doğal halidir. Cinsellik kötülük, tehlike, kir değil. Yargılanacak bir şey değil. Hele kadınlara özgü bir suç hiç değil. Kadın bedenindeki en büyüleyici detaylardan biri klitoristir. Sadece haz için vardır. Başka hiçbir biyolojik görevi yoktur. Ama buna rağmen kadınların yüzde yetmiş beşi penetrasyonla orgazm olamaz. Ve çoğu bunu bilmediği için kendini eksik sanır, partnerini hayal kırıklığına uğrattığını düşünür ve seksten uzaklaşır. Oysa eksik olan kendisi değil, bilgi. Erkeklerde baskı başka türlüdür. Her zaman hazır olmalıyım, performans göstermek zorundayım, ereksiyon olmazsa ilişki biter. Bu zihinsel yük o kadar kuvvetlidir ki vücut protesto eder. Çünkü zihin kaygıdayken penis kanlanmaz. Performans kaygısı yaşayan erkeklerin büyük bir kısmı aslında biyolojik bir sorun yaşamaz. Sorun zihindedir, korkudadır, beklentide ve o baskı büyüdükçe kaçınma davranışı başlar. Seks konuşulmaz, ertelenir, görmezden gelinir ve sonunda ilişki gerilir. Yani iki taraf da kendi iç dünyasında yalnızlaşır. Halbuki çözüm çoğu zaman çok basit başlar. Konuşarak. Ama insanlar seks hakkında konuşmayı bilmiyor. Çünkü öğretilmedi. Türk toplumu iletişimi genel olarak dolaylı sever. Üstü kapalı şakalar, ima, göz süzme. Ama yatak odası ima kaldırmaz. Beden açık, zihin açık, dil açık olmalıdır.
Ben çiftlere hep şunu söylerim. Cinselliği konuşmak için en yanlış yer yatak odasıdır. Çünkü o alan korunaksızlık, teslimiyet, tensel temas alanıdır. Tartışma, eleştiri, suçlama yatağa taşındığında beyin orayı tehlike bölgesi olarak etiketler. Bu nedenle bu konuşmalar mutfak masasında kahve içerken, Moda sahilinde yürürken, arabada, trafikte beklerken yapılmalı.
Rahat, yumuşak, suçlamadan, sen hep böylesin demeden. Mesela şöyle başlanabilir: Seninle ilgili düşündüğüm şeyleri paylaşmak istiyorum çünkü aramızdaki bağ benim için değerli. Ya da yakınlığımızı daha da güzelleştirebilecek bir şey keşfettim. Duymak ister misin? Kimse böyle bir cümleye kapanmaz. Çünkü içinde tehdit değil, sevgi vardır. İlişkide seks kaybolduğunda çoğu insan sanır ki arzu bitti. Hayır, arzu bitmez. Sadece uyur. Uyandırılması gerekir. Nasıl mı? Göz temasıyla, şefkatli sarılmayla, dokunmayla, masajla, hafif flörtle, gün içinde atılan küçük mesajlarla. Çünkü ön sevişme yatakta değil, sabahtan başlar. Evden çıkarken boynuna kısa bir öpücük kondurmak, gün içinde az önce aklıma geldin mesajı atmak, kolunu okşamak, beyin bunların hepsini erotik veri olarak toplar. Akşam olduğunda sistem zaten ısınmıştır. Bazı çiftler artık arkadaş gibiyiz der. Bunu söylediğinizde çoğu terapist paniğe kapılır. Ama ben kapılmam. Çünkü arkadaşlık ilişkiyi ayakta tutan harçtır. Sadece üzerine tutku eklemek gerekir. Ve bu mümkündür. Yeni bir pozisyon, yeni bir oda, ışığı farklı yakmak, birlikte erotik roman okumak, birbirine masaj yapmak, banyoyu mumlarla hazırlamak, hatta sadece yirmi saniyelik uzun bir sarılma beyni yeniden bağlar. Dokunma çok güçlüdür. beş saniyelik sarılma sosyal nezakettir. yirmi saniyelik sarılma sinir sistemini sakinleştirir. otuz saniyelik sarılma oksitosin salgılatır. Güven, bağlılık, erotik yakınlık hormonu. O yüzden çiftlere hep sarılmayı aceleye götürmeyin derim. Çünkü iyi seksin temeli sadece genital temas değildir, duygusal eşliktir. Türk toplumunda utanç duygusu çok yaygın. Ayıp olmasın, el alem ne der, normal miyim sorularıyla büyüyoruz. Ama cinsellikte norm yoktur. Her beden, her ilişki, her arzu eşsizdir. Önemli olan karşılıklı rıza, güven, keyif ve sağlık. Bir diğer önemli şey şu: seksüel sorun yaşamak ilişkiyi değersiz kılmaz. Çoğu çift bunu bir başarısızlık olarak görüyor. Oysa ben şöyle düşünürüm. Seksin azalması ilişkiyi yeniden keşfetmek için bir çağrıdır. Kapanış değil, başlangıçtır. Profesyonel destek almaktan da korkmamak gerekir. Çünkü bazen altta yatan durum sadece iletişim değildir. Tiroid sorunları, düşük östrojen, antidepresan kullanımı, doğum sonrası değişimler, travma geçmişi, anksiyete, diyabet, damar problemleri. Yani bazen mesele psikolojik değil, biyolojik olabilir. Hormon testi, jinekolojik ya da ürolojik muayene gerekebilir. Ve bu utanılacak bir şey değildir. Nasıl baş ağrısına doktora gidiyorsak, cinsel işlev sorunlarında da gitmek doğaldır. Benim yaklaşımım şu: her insan hazza layıktır. Her ilişkide erotik bağ yeniden kurulabilir. Her bedende potansiyel vardır. Yeter ki acele edilmesin, sabır gösterilsin, küçük adımların gücü hafife alınmasın.
Özellikle kadınlara şunu söylemek isterim. Bedeniniz sizin evinizdir, sizin toprağınız, sizin güvenli alanınız. Orada utanma değil, sahiplenme olmalı. Ve erkeklere de şunu söylemek isterim. Performans göstermek zorunda değilsiniz. Seks bir sınav değildir. Hedef orgazm değil, paylaşım olmalıdır. Bazen seans sonunda danışanlarıma tek bir cümle veririm. Kendine izin ver. İzin, değişimin ilk kapısıdır. İzin olmadan haz gelmez, yakınlık gelmez, özgürlük gelmez. Şunu unutmayın, içinizde bozuk bir şey yok. Arzunuzun azalması sizi değersiz yapmaz. Sevişememek ilişkiyi bitirmek zorunda değil. Cinsel çekingenlik utanılacak değil, üzerinde çalışılabilir bir durumdur. İyileşme mümkündür, yeniden bağ mümkündür, yeniden tutku mümkündür. Belki bugün ilk adımı atarsınız, kendinize şu cümleyi fısıldayarak: Bedenim benim, haz benim hakkım. Ve işte tam o anda dönüşüm başlar. Evet, konumuz bitmiştir. Eğer bu yolculuk size de dokunduysa videoyu beğenmeyi ve cinsel yaşama dair her şey kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü bazen sadece tek bir cümle kocaman bir hayatı değiştirebilir.